Sabahın saat on ikisi okula gidiyoruz. Hadi bakalım. Daha on birmiş lan. Anca on iki olmuş. Neyse gidek yav. Tamam, şimdi daha iyi oldu. Sen... Ben bu ses tonunda neden konuştuğumu hiç bilmiyorum. Biraz garipti. Evet, şimdi okula gidiyoruz. Lan bu arada okul nerede? Okulun henüz nerede olduğunu bilmiyorum da. Bilen var mı? G P S acaba bana gösterir mi? Ee, G P S bana konum atar mısın? Tabii bir saniye sürebilir. Tamam, bekliyorum. Okulunuz hemen bir karşıda durmakta. Nasıl yani? Bir ben mi kerizim anasını satayım ya? Keriz olduğunuzu mu kabul ediyorsunuz? Neyse, boş verin. Bu boş işlerle uğraşacak adam değilim. Sınıfa gideceğim. Tabii normal insanlar var. Yaratık yok. Ama yaratık da çağırmayı düşünüyorum. Süreceğin arabayı. Neyse, boş verin. Bu konularda hiç iyi değilim. Tabii tek elle oynadığım için. Ee, burası. Sana o ehliyeti vereni ben var ya. Ah, neyse. Evet. Hadi bakalım bismillah. Ne oluyor lan? Şş, hiçbiri kaçmadı değil mi? Yok efendim, hiçbiri de kaçmadı. Hepsi de burada. Aferin sana, aferin. Biraz atik çevik ol lan. Vallahi atayım çeviyim de zaten bana ders vermene gerek yok. Sana buradan vallahi bir koyarım, amele sümüğü gibi yerde olursun he. Adam ol. Tamam efendim, sakın vurmayın, bir vuruşunuzda ölürüm. Ehe, sen adam ol ilk önce. Bu ne lan dans böyle? Ben size dans edin, dans edin diyen oldu mu lan size? He? Size dans edin diyen oldu mu lan? Dans edin diyen oldu mu size? Oldu mu lan? Hocam kusura bakmayın hocam, kusura bakmayın da. Hocam ne olur bir şey yapmayın hocam. Ne olur hocam, ne olur. Yapmayacağım evladım, yoksa şunu getireceğim kafana eğer susmazsan. Şimdi size birkaç sorularım olacak. Eğer bilirseniz okulu geçersiniz. Ama ve bilemezseniz ya yumruk, ya kılıç, ya silah, ya uzi, ya pompalı, Yo, yu ya da şu S sınıfı ya da şu patlayan keskin nişancı silah ya da şu deneysel tüfek. Kimin üstünde deneyim lan şimdi bunu? Hocam benim üstümde. Daha ağzını açmadan geberdi adam gördüğünüz gibi. O yüzden soruları doğru düzgün bilin. Anladınız mı lan? Bence hepiniz anladınız. Hadi o zaman sorulara geçelim. Evladım sana soruyorum. Tabi ekranda versem mi acaba bir şey? Ee, bunu sonra düşüneceğim. Ama eğer verse, varsa da zaten siz kesinlikle biliyorsunuzdur. Söyle bakalım lan beyinsiz. beş artı altı kaçtır? Ee, kaç alabilir ki abi? <clears throat> Asıl ben sana soruyorum, mal mısın oğlum? Ee, şey on sekiz mi? Yok ebesinin, dur bakayım hesaplayayım. Mal beyanı. on. Şimdi söyle bakayım. Kılıç mı, silah mı, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Vallahi ben en iyisiyle ölmek isterim. He, o zaman sen bunu diyorsun. Bunu. He vallahi. Lan öleceğim bilmiyordum. Beyinsiz herif. Neyse sen bana bir şey... Ne dedin sen? Sen ne dedin az önce? Ben mi yanlış duydum? Ben mi yanlış duydum? Ne dedin sen? Sakın bana zarar verme dedim. Ne dedin ki? Anasını... Neyse. Ağzımı bozmak istemiyorum senin yüzünden. O sesin, o ses tellerini çekerim senin. O sesini kes. Şimdi sana bir soru soracağım. Bilirsen yaşarsın, bilemezsen vallahi kafanda bulursun bunu. Ya da başka bir şey. Kılıç da olabilir. Seni kılıçla kes. Ha, tamam seçtim. Seni kılıçla keserim. Ay tamam be öküz. Sen, sen bana öküz mü dedin? Sen bana nasıl öküz dersin? Sen bana nasıl öküz de... Sen onu, onun iki... Lan bunlar üçüzmüş Müge Hanım, bu ne lan? He valla patron. Siz
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Şapti portakalı soydum başucuma koydum.
niye aynı şeyde konuşuyorsunuz lan? <clears throat> Şimdi, şimdi iyi mi patron? Patron. Ha iyi. Eh, sor bakalım patron. İki kere iki. Patron sen bu iki kere ikiden ne istiyorsun abi? Söylüyorum dört. Ulan var ya seni yaşatacaktım ama. Bana iki kere ikiden ne istiyorsun diye söylemeyecektin ulan.
Ay vurma bana, vurma. Vururum. Vururum lan. Sana mı soracağım? Ay tamam sormayacağım, yapma. Kodumun salağı seni. Geri zekalı. Öldüreceğimi biliyorsun, bir de hala soru soruyorsun. Soracağın soruyu tövbe ya. Hocam şu şunlar var ya, o kadar ezik ki hiç anlatamam. Tamam lan, söyle bakayım kaç şimdi. Hocam ben söyledim, özür dilerim. Vallahi şimdi kafana bir yumruğu getireceğim. Ama o yumruğu hayatından hiç çıkaramayacaksın. Hocam yapmayın hocam. Söyle lan şimdi bana. Ee, bir saniye düşünmem lazım. Ee, on altı kere on altı lan. Ee, hocam yüz altmış iki. Aferin lan, bildin. Hmm. Peki yirmi kere yirmi kaç eder? Hocam kırk eder, kırk. Aferin sana. Bunu bil de göreyim şimdi. Hocam hayatımda hiç dokuz kere ay dur ay neydi lan? dört kere dokuz he. Onu hiç çözememiştim ben hocam ya. O o o soru beni çok sinir ediyordu bir aralar da. Yani sen demek istiyorsun ki kılıcımın tadına bakmak istiyorum. Hocam vallahi bilemiyorum hocam, niye zorla çözdürüyorsunuz? Şimdi ortadan ikiye bölünce göreceksin. Hoca, hocam tamam hocam yapmayın hocam, kıymayın canıma. Allahu Ekber. Oo. Evet, bir sen kalıyorsun geri zekalı. Yo hocam, bir ben kalmıyorum. O üstte de bir, bir tane geri zekalı var. Sen erkeklere nasıl geri zekalı dersin? Yanlışlıkla güvenliği de öldürdüm. Şşş, güvenlik, iyi misin lan? Abi bir şey yok, sadece ağzıma sı... Hani. Ee, neyse ya, bunları pek düşünmek istemiyorum. O yüzden ben sizin bu bünyenizi bir saniye her hücresiyle